Merhaba arkadaşlar, evet yıllar sonra geri döndüm ama bu kez farklı bir içerikle. Evet, ben diyet yapmaya başladım. Şeker yerine çayıma tatlandırıcı dökmeye karar verdim. Bir bakalım, bir bakayım tadına. Eğer beğenirsem bundan sonra hep kullanırım. Arkadaşlar bu arada artık ben buradayım ve birbirinden güzel içeriklerle sizlerle birlikte olacağım İnşallah, merak etmeyin. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi tatlandırıcılı çay da böyleydi işte, tadı da böyle güzeldi. Son yudumu da aldık. Yani aslına bakarsanız yani şeker gibi dediğim, yani şekerden bir tık daha tatlı arkadaşlar. Daha fazla içerik için beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın videolarımı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.